Kanala hoş geldiniz. Burada tutkulu hikayeler paylaşıyoruz. Gizli arzular, ihanetler ve beklenmedik dönüşlerle dolu bir dünyaya dalın. Yorum bırakın ve kanala abone olun. Böylece bir sonraki özel çekilişimize katılma şansını yakalayın. Bu, düşüncelerinizi paylaşarak ve topluluğumuzun bir parçası olarak özel bir şeyler kazanma fırsatı. Kaçırmayın. Hemen yorum yapın ve abone olun. Salondaki gerginlik. Hissedilen ağır hava. Lizbon'daki evimizin salonunda kanepenin üzerinde oturuyordum. Havadaki gerginlik neredeyse dokunulabilir bir haldeydi. Abaur'un yumuşak altın ışığı, şampanya rengi saten sabahlığımın üzerine düşüyor. Tenimi hafifçe aydınlatıyordu. Bacaklarımı uzattım. İnce kayışlı zarif sandaletlerimle. Parmaklarımdaki yüzüğü otomatik olarak çeviriyordum. Sabahlığın kumaşı sanki bedenime fazla sıkı bir şekilde yapışmış gibiydi. Onun yanında kendimi garip hissediyordum. Babam yanıma oturmuştu. Fazla yakındı. Bakışları üzerimde gereğinden uzun süre kalıyordu. Sanki bir baba gibi değil de başka bir şekilde beni izliyordu. Her zamanki ev kıyafetiyle, yakası açık gömleğiyle oturuyordu. Birden elinin yavaşça saçımı yüzümden uzaklaştırdığını fark ettim. Bu hareket her zaman masum gelmişti. Ama şimdi bir tür garip bir dikkat vardı hareketinde. Benimle her zaman konuşabileceğini biliyorsun, değil mi? Dedi. Sesi o kadar yumuşak bir fısıltıydı ki neredeyse duyulmuyordu. Başımı salladım. Avuç içlerimin terlediğini hissettim. Ortam serin olmasına rağmen, parmakları yanağımda bir babanın yapması gereken süreden daha uzun kaldı. O anda, aramızdaki sınırın yavaş yavaş çözüldüğünü hissettim. Aniden ayağa fırladım. Su almaya gidiyormuş gibi yaparak. Sandaletlerimin topukları ahşap zemine hafifçe vuruyordu. "Nereye gidiyorsun?" diye sordu. Sesi gerginleşmişti. Ama arkamı dönüp bakmadım. Mutfağa yürüdüm. Sesimin gerginliğini ele vermemesine çalışıyordum. Uzun süre daha bu durumdan kaçamayacağımı biliyordum. Ama nasıl bu hale gelmiştik? Her şey nasıl başladı? Her şey birkaç ay önce, annem bizi ilk kez Sintra'daki bu evde yalnız bıraktığında başlamıştı. Hikayenin başına dönelim. Çocukluğumu ve mükemmel görünen ailemizin nasıl parçalandığını anlatacağım. Benim adım Laura. Geçmişe baktığımda, çocukluğumu parlak ve güneşli bir kaleidoskop gibi hatırlıyorum. Kahkahalarla ve huzurla dolu. Kumbra'nın kenar mahallelerinde, dar sokaklarında limon ağaçlarının çiçeklerinin kokusunun yayıldığı, hayatın Mondego Nehri gibi yavaş aktığı küçük bir evde büyüdüm. Babam Joe, güç ve istikrarın gerçek bir örneğiydi. Uzun boylu, dağınık siyah saçları ve sıcak kahverengi gözleriyle etrafımıza güven veren bir varlığı vardı. Annem ise sıcaklığın ve şefkatin simgesiydi. Kahverengi saçları her zaman düzgün bir topuzda.
Boynunda babamın düğün gününde hediye ettiği kalp şeklinde küçük bir kolye vardı. Sık sık mutfakta oturur. Onun ördekli pilav yapışını izlerdim. Kendimi daha büyük bir şeyin parçası gibi hissederdim. Kırılmaz bir şey. Küçükken neredeyse hiç babamdan ayrılmazdım. Bana bildiği her şeyi öğretirdi. Ampul nasıl değiştirilir, gıcırdayan kapı nasıl tamir edilir. Hatta bir keresinde eski arabamızın motorunun nasıl çalıştığını bile göstermişti. Onun ellerini izlemeyi severdim. İşten nasır tutmuş ama saçımı düzeltirken veya elimi tutarken hala yumuşacık olan ellerini. Bana adımın yazılı olduğu küçük bir alet kutusu hediye ettiğinde, "Laura, kim olmak istersen ol, bunu asla unutma" demişti. Bu sözler hafızama kazınmıştı ve onu her şeye kadir bir kahraman olarak görüyordum. Annem ise ailemizin diğer kutbuydu. Sakin, şefkatli ve biraz disiplinli. Evimizi düzenli tutar, günlerimizi planlar ve okul sınavları ya da arkadaşlarla ilk kavgalarım konusunda endişelendiğimde beni sakinleştirecek doğru sözleri her zaman bulurdu. Benim için annem ve babam mükemmel bir çiftti ve onların aşkına hayrandım. Sık sık mutfakta kucaklaşıp gülerlerdi. Benim onları görmediğimi sanıyorlardı. Eski radyonun sesiyle dans ederlerdi. Her şeyin doğru ve adil olduğu bir dünyada büyüdüm. Aile akşamları, Figueira da Foz'da uzun sahil yürüyüşleri, sabah pazarları. Tüm bunlar mutlak bir mutluluk hissi yaratıyordu. Ama en sağlam binalar bile bazen çatlamaya başlar. Bazen çatlağı erken fark edersiniz. Bazen ise artık çok geç olduğunda. Küçük çatlaklar. Her şey nasıl değişti? on beş yaşına geldiğimde, babamla olan ilişkim değişmeye başladı. Eskiden ev ödevlerinde yardım etmek ya da bahçede birlikte çalışmak gibi basit ve hafif anlardı. Ama şimdi, neredeyse fark edilmeyen bir yakınlık tonuyla doluydu. Onunla daha fazla ve daha derin konuşmaya başladık. Hayalleri, başaramadığı şeyler, benim korkularım ve arzularım. Annemle asla yapamayacağım türden konuşmalardı bunlar. Babam her zaman benim için zaman bulurdu. Annem ev işleriyle meşgulse ya da komşularla sohbet ediyorsa, o benim en iyi dinleyicim olurdu. Onun dikkatli ilgisine alışmıştım. Ruh halimden saçımdaki yeni bir tokaya kadar her şeyi fark ederdi. Bazen hareketleri fazla özenli gelmeye başladı. Yemek masasında kitap okurken, yüzümden düşen bir tutam saçı nazikçe geriye atardı ya da önemli bir şey anlatırken omzuma elini koyardı. Bunlara önem vermiyordum. Çünkü her zaman sıcak ve ilgiliydi. Ama bir gün, gelecek hakkında konuşurken bana öyle bir baktı ki nefesim kesildi. "Laura, sen özelsin," dedi ve sesinde daha önce hiç fark etmediğim bir şey vardı. Bu an, ruhumun derinliklerinde bir fısıltı gibi kaldı. Unutulmazdı. İçimde, aramızda baban kız ilişkisinin ötesinde bir şeylerin filizlendiğini hissetmeye başladım. Anlam veremediğim Ama görmezden de gelemediğim bir sıcaklık vardı. Yalnız kaldığımız günler. Yazın, annem birkaç günlüğüne büyükannemi ziyaret etmek için Porto'ya gitti. Babam ve ben evde yalnız kalmıştık. Geceler sessizdi ama bu sessizliğin içinde tuhaf bir uğultu vardı. Bir gün mutfakta bulaşıkları yıkarken, bir tabağı almaya çalışırken yanıma fazla yaklaştı. Eli yanlışlıkla benimkine değdi ve beklenmedik bir sıcaklık hissettim. Gülümsedi ama bakışlarında yeni bir şey vardı. Açıklayamadığım bir şey. Ertesi gün, verandada hafif bir elbiseyle uzanırken yanıma oturdu ve artık bir yetişkin gibi görünüyorsun dedi. Sözleri bir iltifat gibiydi. Ama içimde bir rahatsızlık hissettim. Bakışlarının gereğinden uzun süre üzerimde kaldığını fark ettim. Ve hemen gözlerimi kaçırdım. Bu anlar belirgin değildi ama birikiyorlardı. Omzuma dokunuşları, uzun bakışları. Kendimi bunların sadece benim düşüncelerim olduğuna inandırmaya çalışıyordum. O benim babam diye tekrarlıyordum kendime. Ama bir şeylerin değiştiği hissi beni rahat bırakmıyordu. Annemin dönüşü, şüpheli bakışlar. Annem eve döndüğünde, değişiklikleri hemen fark etti. Bize eskisi gibi bakmıyordu. Bakışları temkinli, neredeyse şüpheliydi. Artık nadiren gülümsüyor ve giderek daha fazla yalnız vakit geçiriyordu. Salonda kitap okuyor ya da bahçedeki çiçeklerle ilgileniyordu. Babam benimle konuştuğunda, dikkatle bizi izliyordu. Bir keresinde, babam omzuma elini koyup bir şakaya gülerken bizi izlediğini fark ettim. Gözleri daralmıştı. Ama hiçbir şey söylemedi. Aramızda bir gerginlik başlamıştı. Konuşmaları kısa ve keskin hale gelmişti. Sabahları mutfakta birbirlerine sarılmaları ortadan kalkmıştı. Bazen annemi, babama sessizce bakarken yakalıyordum. Sanki söylenmeyen bir şeyi anlamaya çalışıyor gibiydi. Ev sessizleşmişti. Ama bu sessizlik huzursuzdu. Doğrudan soru. Aranızda bir şeyler mi oluyor? Bir akşam yemeğinde, annem çatalını bıraktı ve bana dik dik baktı. Laura, babanla aranızda bir şeyler mi oluyor? Diye sordu. Sesi sakin ama keskin bir tonla çıkmıştı. Soru beni yıldırım çarpmış gibi etkiledi. Yüzüm kızardı. Nefesim kesildi. Hayır anne, tabii ki olmuyor diye hızlıca cevap verdim. Ama sesim titriyordu. Annem bana bakmaya devam etti ve sessizliği herhangi bir sözden daha kötüydü. Gözlerinde dağıtamadığım şüpheler vardı. Babam hiçbir şey söylemedi. Sadece bakışlarını kaçırdı ve yemeğine devam etti. Yemekten sonra odama kapandım.
Ama masadaki o sahne aklımdan çıkmıyordu. Acaba gerçekten bir şeyler mi oluyordu? Her bakış, her dokunuş yeni bir anlam kazanıyordu. Salondaki tartışma, her şeyi değiştiren yüzleşme. Gece yarısı, salondan gelen seslerle uyandım. Annem ve babam tartışıyordu. Annemin sesi öfke ve acıyla doluydu. Ne olduğunu görmüyorum sanıyorsun. Ona nasıl baktığını, aranızda her şeyin nasıl değiştiğini. Babam savunmaya geçti. Maria, lütfen. Bunları uyduruyorsun. O bizim kızımız. Ama annem pes etmiyordu. Bana yalan söyleme Joe. Bakışlarınızı gördüm. O da hissediyor bunu. Odaya girdiğimde sustular. Annemin yüzü öfke ve acıyla doluydu. Babamınki ise suçluluk ve yorgunlukla. Yeter! Diye bağırdım. Sesim titriyordu. Hiçbir şey olmadı. Babam hiçbir şey yapmadı. Ben de yapmadım. Ama annemin gözlerindeki şüphe dağılmadı. Laura, sen de bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorsun, değil mi? Diye sordu. Cevap veremedim. Annemin kararı. Artık burada kalamam. Ertesi sabah, annem eşyalarını topladı. Hareketleri hızlı ve kararlıydı. Sanki fikrini değiştirmekten korkuyor gibiydi. Büyük annene gidiyorum, dedi kısaca. Babam onu durdurmaya çalıştı. Ama annem dinlemedi. Laura, seni seviyorum. Ama artık burada kalamam, dedi ve kapıyı çekip gitti. O günden sonra her şey değişti. Babamla aramıza görünmez bir duvar örülmüştü. Yıllar geçti. Ama o yazın anıları beni asla terk etmedi. Sessizliğin ağırlığı, dağılmayan bir gölge. Bazen, her şeyin farklı olabileceği anları düşünüyorum. Belki de söyleyebileceğim ya da yapabileceğim bir şeyler vardı. Ama artık bunlar sadece varsayımlar. Babamla hala konuşuyoruz. Ama sohbetlerimiz resmi ve mesafeli. Annemle olan ilişkimiz de asla eskisi gibi olmadı. Gözlerinde hala bir gölge var. Bir kırgınlık ve güvensizlik gölgesi. Bazen küçük detayları düşünüyorum. Onun bakışları, onun sözleri, benim tepkilerim. Acaba ailemizi gerçekten ne yıktı? O küçük anlar mı? Yoksa sessizliğimiz mi? Bugün anlıyorum ki, ilişkilerdeki en acı çatlaklar, yüksek sesli ihanetlerden değil, söylenmeyen sözlerden gelir. Bazen aşk, darbelerle değil, insanlar arasındaki sessizlikle ölür. Ama hala içimi kemiren bir şey var. O yazdan bir şeyler hala benimle, dağılmayan bir gölge gibi. Kanalımıza katıldığınız için teşekkürler. Duyguların Tuzağı'nda daha fazla hikaye için abone olun. Beğenin ve yeni hikayeleri kaçırmayın. Görüşmek üzere.